Ölüler bizi duyar, biz ölüleri duyamayız. Bak bunu sözümü unutmayın. Evinizde dua ettiniz. Vallahi babanız duyuyor, billahi duyuyor. Allah haber veriyor. Oğlun sana Yasin okudu diyor. Bugün cumadan çıkarken babamın ruhu için dedi 10 lirayı senin amel defterine bağışlamak için sadaka verdi kızın diyor. Bunların hepsi ölülere söyleniyor. Ölüler duyuyor. Ölüler bize teşekkür ediyor. Veyahut da ölüler bizden bir şey istiyor. Mezardan bağırıyor şimdi benim babam. 1987'de öldü. Allah bütün ölmüşlerimize rahmet etsin. Babam bağırıyor. Oğlum Ömer, ben hayatta çok sadaka veremedim. Çok sadaka veremedim. Benim yerime bugün bir sadaka ver oğlum diye bağırıyor ama ben duyamıyorum. Değerli kardeşlerim, ölüler konuşur. Ölüler duyar. Allah'ın bildirdiği her şeyi duyar.